Sevgili canlar, yarenler, yoldaşlar, sesimin kısıklığından önce özür diliyorum. Ancak bugüne kadar yapmış olduğumuz çağrılara kulak verip dünyanın dört bir yanından ülkemize gelen ve burada bizimle cem olan cümle canları selamlıyorum. Türkiye'nin dört bir yanından, Mersin'den Tarsus'a, Adana'dan Samsun'a, Tokat'a, İstanbul'dan Dersim'e, Malatya'ya, Diyarbakır'a, Balıkesir'den Muğla'ya, Antalya'ya, Türkiye'nin dört bir yanından burada olan yoldaşlarımı kucaklıyorum. Yöre derneklerine, Alevi kurumlarına, siyasi partilere, derneklere hepinize teşekkür ediyorum. Pir Sultan'ın yoldaşları, hoş geldiniz. 33'lerin yoldaşları, hoş geldiniz. Evet, Deniz'in yoldaşları, Tahir'in yoldaşları, İbrahim'in yoldaşları, hoş geldiniz. İyi ki geldiniz sevgili canlar. Evet, 30 yıldır adalet arıyoruz. 30 yıldır buraya geldik. Gelmeye de devam edeceğiz. Ancak bu adaleti sadece kendimiz için aramıyoruz. Sadece ailelerimiz için, sadece 33'lerimiz için de aramıyoruz. Evet, bu ülkede adaletsizliğe, hukuksuzluğa maruz kalmış bütün canlar için arıyoruz. O nedenle diyoruz ki Sivas için adalet, herkes için adalet. Bin selam olsun. Bugünkü tekçi ve inkarcı siyasal iktidarın yol taşlarını döşeyen gerilikçi, ayrımcı politikaların en önemli çıkış noktalarından biri olan insanlık tarihinin en korkunç katliamları arasında yer alan Sivas Madımak katliamının üzerinden tam 30 yıl geçti. Dile kolay, tam 30 yıl. 30 yıl aradığımız adaleti hala bulamadık. 30 yıldır yollarda, sokaklarda, meydanlarda, mahkeme salonlarında, kısacası hemen hemen her yerde haykırdık taleplerimizi. Ancak tek bir adım bile atılmadı. Aksine katillerin kaçmalarına göz yumuldu.
Kırmızı bültenle arananlar güya bulunamadı. Katliamın gerçek sorumluları açığa çıkarılmadı ve hatta kırmızı bültenle aranan ve katliamın baş sorumlularından biri olan Cafer Erçakmak bu kentte hemen buraya yakın bir yerde evinde öldü. Katliamın gerçek sorumluları açığa çıkarılmadı ama katliamı ve katliamcıları, katilleri savunanlar, avukatları Türkiye'nin, ülkenin yönetiminde en önemli yerlere getirildiler. Milletvekili yapıldılar, belediye başkanı yapıldılar, genel müdür yapıldılar. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği örgütlülüğü ve ailelerimizin direngen tutumu ve Alevi kurumlarımızın, dost ve müsahip kurumlarımızın, devrimcilerin, sosyalistlerin güç birliğiyle 30 yıldır inatla, ısrarla bu mücadeleyi sürdürüyoruz ve sonuna kadar sürdüreceğiz. Sevgili canlar, yoldaşlar, bu topraklar çok katliam gördü. Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan Cumhuriyet dönemine kadar ve Cumhuriyet'in ilk yüzyılı içerisinde çok katliamlar yaşadık. Yaşattılar. Yaşatmaya da devam edecekler bu böyle birine. Evet, bu katliamların her birinin birbiriyle bağlı olduğunu biliyoruz. Hepsinin aynı kafa, aynı zihniyet tarafından beslendiğini, örgütlendiğini biliyoruz. Nereden biliyoruz? Çünkü bu katliamı gerçekleştirenler kendi iktidarlarını sağlamlaştırmak, kendi koltuklarını sağlamlaştırmak ve bu sömürü düzeninin, bu rantçı soygun sistemin devamını sağlamak için yapıyorlar. Sevgili canlar, evet, çok acılar çektik, çok katliamlar gördük ama bugüne kadar asla ve asla zalimin önünde eğilmedik, zulme alkış çalmadık ve bunlara, bu ceberrut yapılara biat etmedik ve sonsuza kadar da böyle olmaya devam edeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki pirimiz bize böyle emretti. Pirimiz dedi ki dönen dönsün, ben dönmeyeceğim yolumdan.
Evet, sevgili canlar, sevgili canlar, Hallacı Mansur diz çökmedi, Nesimi diz çökmedi, Kalender Çelebi diz çökmedi. Nurhak dağlarında, Adıyaman dağlarında kanının son damlasına kadar çarpıştı. Biz de diz çökmeyeceğiz. Biz de diz çökmeyeceğiz. Seyit Rıza diz çökmedi. Evet, onların ardılları olan bizler de diz çökmeyeceğiz. Evet, idam sehpasında kendi taburasını kendi yıkan devrimciler de diz çökmedi. Evet, Diyarbakır zindanlarında aylarca işkenceye maruz kalanlar da diz çökmedi. Evet, Kızıldere'de sonuna kadar demokrasi için, bağımsız Türkiye için çarpışanlar da diz çökmedi. Biz de diz çökmeyeceğiz. Evet, adalet istiyoruz dedik. Adaleti sadece kendimiz için istemiyoruz. Bu ülkede evet ayrımcılığa maruz kalmış, haksızlığa, hukuksuzluğa maruz kalmış herkes için adalet istiyoruz. Dilleri yasaklanmışlar için adalet istiyoruz. Her gün üçer beşer katledilen kadınlar için adalet istiyoruz. Evet, üniversite eğitimlerini yapamayan, yarıda bırakmak zorunda kalan, barınma sorunu yaşayan, insanca yaşamdan uzak tutulan gençlerimiz, öğrencilerimiz için adalet istiyoruz. Evet, yakılan ormanlarımız için adalet istiyoruz. Bu ormanlarda katledilen bütün börtü böcekler için adalet istiyoruz. Evet sevgili canlar, kanun hükmünde kararname ile işlerinden edilmiş emekçiler için adalet istiyoruz. Yoksulluk, açlık, sefaleti ve işsizlik içinde kıvranan milyonlarca halk için adalet istiyoruz sevgili canlar. Evet, evet, seçildikleri halde, halkın iradesiyle iş başına geldikleri halde görevden alınan, yerine kayyum atanan belediye başkanları için adalet istiyoruz. Evet, milletvekili olduğu halde, Hatay'da seçildiği halde hakkı verilmeyen halkın avukatı Can Atalay için adalet istiyoruz. Evet, bütün devrimci tutsaklar için, bütün özgür basın çalışanlar için adalet istiyoruz. Daha geçen hafta haksız ve hukuksuz yere tutuklanan, evet, Merdan Yanardağ için adalet istiyoruz. Sevgili canlar, yıllardır halkın bağrında taht kurmuş, halkın sevgilisi olmuş Selocan için adalet istiyoruz.
Evet, biz Aleviler sadece kendimiz için istemiyoruz. Biz bu ülkede yaşayan tüm mağdurlar için, tüm mazlumlar için adalet istiyoruz sevgili canlar. Elbette ki faşizme karşı omuz omuza olmaktan başka çaremiz yok. Birleşmekten başka çaremiz yok. Bu ülkede yaşayan, evet aydınlık yarınlar için dövüşen herkes kol kola girmeli. Aleviler, Kürtler, Ermeniler, kadınlar, emekçiler, işçiler, köylüler, gençler, hepimiz birleşmek zorundayız. Bir arada olmak zorundayız. Kol kola girmek zorundayız sevgili canlar. Eğer bunu yapamaz isek bize yeni Sivaslar yaşatacaklar. Eğer bunu yapamaz isek bize yeni Sivaslar yaşatacaklar. Sivas'tan önce nasıl ki bize Koçgiri'yi yaşattılar, Zinigediğini yaşattılar, Dersim'i yaşattılar, Maraş'ı, Çorum'u, Gazi'yi, Gezi'yi yaşattılar. 10 Ekim Ankara Gar Meydanı katliamını yaşattılar. Suruç'u yaşattılar. Roboski'yi yaşattılar. Daha da yaşatacaklar. Eğer biz birleşmezsek, biz omuz omuza olmazsak, biz güç birliği oluşturmazsak, ne yazık ki bu ülkede her gün ve her an yeni Sivaslar görme ihtimalimiz var. Sevgili canlar, daha kısa bir süre önce Erzurum'da, evet, Ekrem İmamoğlu'nun otobüsüne saldırdıklarında biz Sivas'ı hatırladık. Daha dün Ankara'da Sayın Kılıçdaroğlu'na yapılan saldırı sırasında bir eve sığındıklarında dışarıda yakın yakın diye bağıranları duyduğumuzda biz yine Sivas'ı hatırladık. Çünkü bu kafa, bu zihniyet kafa kesen, deri yüzen, yakan zihniyettir. Biz ise, evet, biz ise aydınlanmadan yana, biz ise laiklikten yana, biz ise özgürlüklerden yana, demokrasiden yana, evet halkların kardeşliğinden yana olanlarız. Böyle de olmaya devam edeceğiz. Bin kere zulüm görsek de bir kere zalim olmayacağız. Onlardan olmayacağız. Onlardan olamayız sevgili canlar. Bu nedenle Sevgili canlar, sevgili canlar, evet, Aleviler, Aleviler olarak sürekli asimilasyona tabi tutuluyoruz. Sürekli baskılara tabi tutuluyoruz. Sürekli yok saymalara, sürekli imhalara tabi tutuluyoruz. Sivas katliamı, Sivas katliamı bütün dostlarım, bütün yoldaşlarım bilmeli ki özü itibariyle bir Alevi katliamıdır. Bu gerçeği söylemekten, yüksek sesle söylemekten çekinmeyelim. Burası bir Alevi katliamıdır. Evet, insanlığa karşı yapılmış bir suçtur. Evet, gerici odakların, gerici suç örgütlerinin yaptığı, planladığı bir organizasyondur. Arkasında devlet vardır. Arkasında devlet vardır. Arkasında devlet vardır. Eğer devlet olmasaydı, arkasında devlet olmasaydı, evet bugüne kadar şurası utanç müzesi yapılırdı. Eğer arkasında devlet olmasaydı, katiller serbest bırakılmazdı. Eğer arkasında devlet olmasaydı, bugün Almanya'da ellerini kollarını sallaya sallaya esnaflık yapan, iş yapan katiller alınıp Türkiye'ye getirilir, yargı önüne çıkarılırdı. Arkasında devlet olmasaydı, dönemin İçişleri Bakanı, dönemin Başbakanı, dönemin Sivas Valisi, dönemin Sivas Emniyet Müdürü, dönemin Sivas Jandarma Komutanı, Garnizon Komutanı yargı önüne çıkarılırdı. Ama bunların hiçbirini yapmadılar. Hiçbirini yapmadılar. Çünkü bugünkü siyasal atmosferin, bugünkü siyasi iktidarın, evet, yol taşlarını, kaldırım taşlarını döşediler. Bugünkü tek adam rejiminin, evet, yollarını döşediler. O günden döşediler. O gün burada, o gün burada ne diyorlardı sevgili canlar? Yaşasın Hizbullah diyorlardı. Bugün Hizbullah nerede? Bugün Hizbullah nerede? Hizbullah nerede sevgili canlar? Mecliste, mecliste. O gün burada, o gün burada kahrolsun demokrasi diyorlardı. Yaşasın şeriat diyorlardı. Bugün ülkeyi Türkiye tipi şeriata sürüklediler. Evet, o gün Cumhuriyet burada kuruldu.
Burada yıkılacak diyorlardı. Yıktılar zaten. Cumhuriyet rejiminden eser kalmadı. Laiklikten eser kalmadı. Demokrasiden eser kalmadı. Amaçlarına bir bir ulaştılar. Şimdi diktatör bir yapıya doğru evriliyor Türkiye. Şeriatçı bir yapıya doğru evriliyor Türkiye. Buna karşı uyanık olmak zorundayız sevgili canlar. Son olarak önemli bir konuyu değinerek bitireceğim konuşmamı. O da şu, sevgili canlar, okullarda bugüne kadar zorunlu din dersleriyle asimile edildik. Yetmedi, derslerin hepsini din dersine çevirdiler. Buna karşı çıktık, okulları İmam Hatip okullarına çevirdiler. Şimdi ise, burayı çok iyi dinleyin yoldaşlar, çok iyi dinleyin. Şimdi ise ÇEDES isminde bir protokolle, bir projeyle, 3 bakanlık ve Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ortak imzalarıyla bütün okullara imam görevlendiriyorlar. İmam, imam. Bu saldırıyı kabul edecek miyiz? Kabul edecek miyiz? Kabul edecek miyiz sevgili canlar? Elbette kabul etmeyeceğiz. Bu 2 Temmuz anmaları sürecinden sonra Alevi kurumları olarak bütün dost kurumları, eğitim sendikalarını çağıracağız, toplanacağız ve önümüzdeki günlerde ÇEDES projesinin iptali için sokaklara çıkacağız, mitingler yapacağız. Asla ve asla şeriata geçit vermeyeceğiz. Karanlığa teslim olmayacağız. Karanlığı parçalayacağız. Sivas'ın ışığını ve 33'lerin ışığını söndürmeyeceğiz. Sonuna kadar, sonuna kadar mücadelemizi sürdüreceğiz. Ve er ya da geç ama mutlaka biz kazanacağız. Halkımız kazanacak sevgili canlar. Biz kazanacağız ve devrimci sosyalist yoldaşların arzu ettikleri sosyalizme, Alevilerin arzu ettiği rızalık şehrine yürüyüşümüz sürecek ve sonunda mutlaka altın çağa birlikte ulaşacağız sevgili canlar. Hepinizi Alevi kurumları adına, Alevi kurumları adına ve Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Örgütlüğü adına, ailelerimiz adına ve 33'ler adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Alevi Bektaşi Federasyonumuza, Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonumuza, Hacı Bektaş Veli Anadolu Kültür Vakfımıza, Alevi Dernekler Federasyonumuza, Alevi Kültür Derneklerimize, Pir Sultan Abdal Kültür Derneği Örgütlülüğüne, bütün Alevi kurumlarına, bütün Alevi canlara, bütün sol, sosyalist, komünist, demokrat, sosyal demokrat, bütün yoldaşlara aşk olsun, aşk olsun, aşk olsun. Birleşe birleşe kazanacağız. Birleşe birleşe kazanacağız. Ve burası mutlaka utanç müzesi olacak. Söz veriyoruz, söz veriyoruz. Katiller ve katilleri besleyenler bir gün buraya gelip diz çökecekler, özür dileyecekler. Sağlıkla kalın, aşkla kalın sevgili canlar. Aşkla kalın. Eyvallah.